Nevşehir'de meydana gelen trafik kazaları Kent Güvenlik Yönetim Sistemi kameralarınca saniye saniye görüntülendi. Kent Güvenlik Yönetim Sistemi kameralarının ilk kaydettiği ilk kaza Yeni Sanayi Sitesi üçüncü ek blok önünde meydana geldi. Ara sokaktan ilerleyen kamyonet kontrolsüz bir şekilde caddeye çıkınca kaza kaçınılmaz oldu. Kamyonet cadde üzerinde ilerleyince hafif ticari araca çarptı. Çarpmanın etkisiyle savrulan hafif ticari araçta sanayiye tamir için gelen ve bir iş yerinin önünde bekleyen başka bir hafif ticari araca çarptı. Kentte meydana gelen bir başka kazada Mustafa Parmaksız Caddesi üzerinde bulunan kavşakta meydana geldi. Kazada dönüş yapan cip tarzı araç kırmızı ışıkta durmayınca yeşil ışıkta geçen otomobile çarparak kazaya neden oldu. Kontrolsüz şerit değiştirerek dönmeye çalışan bir sürücü de kazaya neden oldu. Kaza Milli İrade Caddesi üzerinde meydana geldi. Kazada kontrolsüz bir şekilde şerit değiştirerek akaryakıt istasyonuna girmeye çalışan otomobile aynı yönde ilerleyen başka bir otomobil çarptı. Kent Güvenlik Yönetim Sistemi kameralarının kaydettiği kazalardan birisi de Cevher Düdayev Mahallesi Çat Kavşağı'nda yaşandı. Kontrolsüz olarak şerit değiştirerek kavşakta dönmek isteyince aynı yönde ilerleyen bir başka otomobille çarpıştı. Kentte meydana gelen trafik kazalarında yaralanan olmazken araçlarda maddi hasar meydana geldi.